Metrobüs, metrobüs ha.
Patlamasın ha dayı, Allah muhafaza. Metrobüs mü?
Adamlar da hala köprünün üzerinden geçiyorlar. Baksana.
Ha, rahatsız işte.
Abi metrobüs yanıyor da millet niye o?
İçinde millet kalmamıştır değil mi dayı?
Yok sanmam, Allah muhafaza korusun da şey. Aga millet baksana metrobüsler falan durdu da.
Çekiyor dayı, senden önce satarlar. De o metrobüs mü değil mi?
Metrobüs abi, metrobüs yanıyor ya.
İnşallah içinde kimse kalmamıştır ha.
Sıcak. Ve baksana herkes telefonlara sarılmış çekiyor. Of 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 of.
Şoför müför nerede?
Abi sıcaklığı buraya vuruyor ha, görüyor musun?